Herkese merhaba, yeni bir videoyla sizlerleyim. Bugünkü videomda Ocak ayı favori ürünlerimden bahsedeceğim. Geçtiğimiz Ocak ayı içerisinde en çok kullandığım ve favori olarak gördüğüm ürünleri bu videomda sizlerle paylaşacağım. Genelde bu tarz favoriler videolarında ağırlıklı olarak kozmetik ürünlerine yer veriyorum. Ancak bugünkü videomda hem kozmetik ürünleri olduğu gibi hem de saç ve vücut ürünlerine de yer vereceğim. Hemen ilk ürünümle videoma başlıyorum. Birinci ürünüm uzun zamandır arayış içerisinde olduğum ve sonunda bulduğum kanaatine vardığım Got to Be'nin saç şekillendirici kremi. Benim saçlarım çok ince yapıda ve bu tarz kullandığım ürünler saçlarıma ağırlık yaparak istediğim sonucun tam tersine daha yapış yapış bir sonuç elde etmesini sağlıyor. Kuru saça uyguladığınızda hemen şekil vermenizi kolaylaştırıyor ve saçınızın hacmini de arttırdığını söyleyebilirim. Eğer sizler de saçlarınıza şekil vermek uğruna kullandığınız ürünlerin saçlarınızı ağırlaştırdığından şikayetçiyseniz bu ürünü kesinlikle tavsiye ederim. Gratislerde çok rahat bulabilirsiniz. E, ikinci ürünüm yine saç grubundan geliyor. Biopoint'in saç düzleştirici etkisindeki şampuanı. İlk defa bir Biopoint ürünü kullandım ve ben bu şampuandan çok memnun kaldım. İlk kullanımda da aynı güzel etkiyi aldım. Şu an kendisi son demlerini yaşıyor. Son kullanımlarımda da yine o ilk kullanımlarımdaki güzel sonucu elde ettim. Saçlarıma hem hacim veriyor hem de güzel tarafı düzleştirme serisinden olduğu için o gün fön çektirecekseniz veya saçlarınızı düzleştirecekseniz o düzgünleştirme etkisini biraz daha kolaylaştırdığı için yaptığınız sonucu daha güzel bir şekilde alıyorsunuz. Benim de en çok beğendiğim özelliği bu oldu. Bu seriyi beğendim ve diğer ürünlerini de merak ediyorum. Watsons'larda da Biopoint ürünlerini deneyip onlara da birer şans verebilirsiniz. Üçüncü ürünüm vücut grubundan geliyor. Geçtiğimiz Ocak ayında harika bir Bath and Body Works indirimi yaşadık ve ben de markayla ilk tanışmama vesile olan Dark Kiss'in setini aldım. Bu dörtlü bir setti. E, vücut losyonu, vücut kremi, duş jeli ve spreyinden oluşan dörtlü bir set. Ben ağırlıklı olarak losyonlu ve spreyini kullanıyorum. Ekstra cildimin kuru olduğunu düşündüğüm zamanlarda kremi tercih ediyorum. Dark Kiss içerisinde böğürtlen ve gül karışımı olan meyveli bir koku. Yalnız çok meyveli, çok şekerli olduğunu söyleyemem. Biraz daha hafifletilmiş, daha derin bir koku olduğunu söyleyebilirim. Bath and Body Works ürünlerinin en sevdiğim tarafı kalıcılıklarının muhteşem olması. Hele ki böyle bir set içerisinde hepsini beraber kullandığınızda hiç parfüm ya da bir şey kullanmadan buram buram zaten günlerce e, kıyafetlerinizde o kokunun var olduğunu hissediyorsunuz. Şimdi gelelim kozmetik ürünlerine. Geçtiğimiz ay içerisinde ten makyajında en çok kullandığım ürün Farmasi'nin B B kremiydi. Bu B B kremin cildimdeki dokunuşunu çok beğendiğimi öncelikle söylemek istiyorum. Yapısı çok güzel ve nemlendirici etkisini hissediyorsunuz. Güzel yapılı bir fondöten, bir de cildimle olan rengi bütünleşince benim için favoriler arasında yerini alıyor. Çünkü ben genelde bu tarz B B kremlerde tam cildimin tonundaki doğru rengi bulmakta çok zorluk yaşıyorum. Çünkü B B kremler çok ara renklerden oluşuyor. Ya işte orta tonlar, biraz daha alt tonları farklı oluyor derken açık ve pembe alt tonlu biri için doğru rengi bulmak her zaman kolay olmayabiliyor. Warm'ın Light to Medium renginden de çok memnun kaldığım için artık makyaj rutinim arasında sıklıkla kullandığım favori ten makyajı ürünüm olduğunu söyleyebilirim. İkinci ürün ise Chanel'in kapatıcısı. Bu ürünü geçtiğimiz ay içerisinde aldım ve doğru bir ürünü tercih edip etmediğimi anlamak adına birçok zorlu veya normal e, denemelerde bulundum. İşte gece makyajına denedim, uzun zaman dayanacak mı diye çok uzun vadede gün içerisinde denedim. Gündüz makyajına denedim, kat kat kullandım denedim. Her şekilde bu e, kapatıcıyı denedim ve her sonucundan da çok memnun kaldım. Neden mi? Çünkü yapısını hiç hissetmiyorsunuz. O kadar hafif bir dokusu var ki cildinize sürdünüz mü, dokundunuz mu, dağıttınız mı hiçbir şekilde fark etmiyorsunuz ve çok yumuşak bir etkisi var. Cildinizi anında yumuşatıyor ve güzel bir bitişte oluyor. Bu da uzun süre kullanımlarda kapatıcıyı biraz daha başarılı kılıyor. Ocak ayı favori ürünlerim arasında sonuncusu ise Dior'un mono eyeshadow olarak geçen tekli farlarından beş yüz kırk bir numaralı pavilyon rengi. Bu yılbaşı koleksiyonuyla beraber çıkan çok güzel yavru ağzı pembe tonları karışımında içerisinde de altın parlaklığı olan güzel bir far. Ben bu farı günlük makyajlarımda hiç gölge veya farklı şeylerle uğraşmadan tüm göz kapağıma uygulayarak biraz da kalemle destekleyerek çok güzel ve canlı bir sonuç elde ediyorum. Hem far olarak bu kadar güzel sonuç ortaya çıkartırken bir de aydınlatıcı olarak da çok başarılı buldum ben bu farı. İçerisindeki pembe yansıtmaları cildimin daha sağlıklı ve canlı durmasında ekstra yardımcı oluyor. Benim Ocak ayı içerisinde kullandığım ve favori olarak gördüğüm ürünler bu şekildeydi. Sizler hangi ürünleri kullandınız ve neleri favorilerinize eklediniz? Bunları da aşağı yorum olarak yazarsanız çok sevinirim. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Ben aynı zamanda Twitter ve Instagram'dayım. Kullanıcı adım ise narinkadife. Oralarda da görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.